Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 2021 yılının son gününde Doğu Akdeniz ve Ege'de havadan denetimde bulundu. 3 saat boyunca 1700 kilometrelik uçuş yapan Akar, Yunanistan'a da sorunlarımızı diyalogla çözmekten yanayız çağrısı yaptı ve güven arttırıcı önlemler toplantısının dördüncüsüne Yunan yetkilileri davet ettiklerini söyledi.
Sol Bayanı Kurum Komutanı. Sol. Hepinize iyi yıllar, kolay gelsin. Hepinizin alnlarından öpüyorum.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 2021'in son gününde Doğu Akdeniz ve Ege semalarındaydı. Havadan denetim yapan ve bölgede incelemelerde bulunan Akar, terörle mücadele operasyonuna giden savaş uçağı pilotlarıyla da konuştu.
Evet, hepinize kolay gelsin. Hepinize hayırlı başarılı görevler diliyoruz. Bugüne kadar çok önemli işler yaptınız. Bundan sonra yapacağına inanıyoruz.
Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi, Foça'daki deniz üstünde Bahriyelilerle, Çiğli'deki hava üstündeki havacılarla ve Şanlıurfa'da askeri birliklerdeki karacılarla bir araya geldi. Akar ve komutanlar Güney isimli havadan ihbar kontrol uçağının görev uçuşuna da katıldı. Ege ve Doğu Akdeniz'de 3 saat boyunca toplam 1700 kilometre uçtu. Bölgede görevli askeri birlikleri denetledi.
Sağlık, emniyetli uçuşlar diliyorum. Sağ salim dönmenizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Akar, Foça Deniz Üs Komutanlığı'ndaki görevli Bahriyelilere yaptığı konuşmada Yunanistan'a diyalog çağrısı yaptı. Akar, biz sorunlarımızın diyalog yoluyla iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde çözülmesinden yana olduğumuzu her zaman söylüyoruz dedi. Atina ile başlatılan istişare görüşmeler ve NATO bünyesindeki görüşmeleri hatırlatan Akar, güven arttırıcı önlemler çerçevesinde gerçekleştirilmesi planlanan 4. toplantı için Yunan yetkilileri davet ettiklerini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası alanda, uluslararası ilişkilerde özne haline gelmiştir.
Bakan Akar denetimler sırasında terörle mücadele operasyonunda göreve giden Pars Filo'ya bağlı savaş uçaklarının pilotlarıyla da telsiz görüşmesi gerçekleştirdi.